Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz oda termostatı mı yoksa termostatik vana mı kullanmalıyız? Veya ikisini birlikte mi taktırmalıyız? Veya ikisi de gereksiz mi? Şimdi bunları size açıklamaya çalışacağım. Ee, biz ilk yıl sadece termostatik vana taktırmıştık. Sonra oda termostatı da taktık. Şimdi ikisinin gerçekten birlikte gereği var mı? Veya e, hangisi daha tasarruflu? Size onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar oda termostatını biliyorsunuz. Ee, içeriye taktığımız kablolu var, kablosuz var. Kombiyi içeriden kontrol eden, e, sıcaklığa, belli sıcaklığa geldiği zaman sistemi kapatan bir alet. Şimdi e, bizimki gün ayarlı. E, yani istediğiniz saatte şu sıcaklığa getir, şöyle yap, suyu ayarla diye ayarlayabiliyorsunuz. Bir de düz olanları var. Sadece sıcaklığı kontrol eden. Termostatik vanayı da biliyorsunuz. Bu da peteğin üzerine takılan, o peteğin işte o odanın yeterli sıcaklığa geldiği zaman o petekteki su akışını kesen alet. Şimdi gelelim, e, bunları gerçekten taktırmalı mıyız veya birini taktıracaksak hangisini taktırmalıyız? Şimdi şöyle söyleyeyim size. Eviniz büyükse e, ve e, yani şöyle söyleyeyim, eğer dublekse ve eviniz gerçekten iki yüz üstü büyüklüğe sahipse oda termostatı gerçekten hiç faydalı olmuyor. Yani hatta sisteminize zarar bile veriyor. Zarar dediğim şöyle, e, konforlu ısınamıyorsunuz. Çünkü peteğe yakın olan, e, kombiye yakın olan petekler ve odalar hızlı bir şekilde ısındığı için e, işte üst katlara veya uzak olan odalara sıcaklık geç gidiyor veya su soğumuş olarak gidiyor. Bu da ne yapıyor? E, o odalar daha ısınmadan kombinin direkt e, kombiyi direkt kesiyor, devre dışı bırakıyor. Bu defa bu süreç sürekli böyle devam ediyor. Ve ne oluyor? Kış geldiği zaman oda termostatını devre dışı bırakmak zorunda kalıyorsunuz ve e, derecesini yükseltiyorsunuz. Yani hiç anlamsız şekilde artık odanın bir köşesinde duruyor. İyi yanları yok mu? Elbette var. E, genelde bahar aylarında. Bahar aylarında şöyle işe yarıyor. Mesela ben sabahleyin e, evden çıkıyorum. Akşam ben gelmeden biraz ısınsın diyorum. O şekilde özellikle zaman ayarları işe yarayabiliyor. Saatini ayarlıyorsunuz. Mesela saat üç, üçe, e, üçe doğru veya dörde doğru yirmi iki dereceye çıksın, yirmi beş dereceye çıksın diyorsunuz. O siz gelmeden çalışıyor. Ee, mesela gece biraz daha düşük ayarda çalışsın derseniz hiç elinizi sürmeden ayarlıyorsunuz. Atıyorum saat ondan sonra derecesini düşürüyor. Sabah beş altı gibi siz uyanmadan tekrar eski haline getiriyor. Ama dediğim gibi işte çok büyük evlerde bu sıkıntıyı yaratıyor. Yani uzak odalarda, özellikle dubleks eviniz ikinci katlarda ısınmayı tamamen imkansız hale getiriyor. Yani aşağıyla yukarı arasında resmen üç derece dört derece oynayabiliyor. O yüzden devre dışı bırakmak zorunda kalıyoruz. Yani çok büyük evlerde e, önermiyorum demeyeyim de sadece şöyle. E, mesela ben niye aldım bunu?
Ben sürekli kombimiz dışarıda bizim. Biz Akdeniz bölgesinde yaşadığımız için sürekli dışarı çıkmaktan bıkmıştım artık. İşte sürekli aç, kapat, kıs. İşte yatarken kısıyordum genelde. Sabit çalıştırmıyordum. Bundan bıktığım için e, böyle bir yöntem buldum. Bunu almaya gerek duydum. Yani aldıktan sonra rahat ettim ama belli sürelerde mesela yılda iki üç ay devre dışı bırakmam gerekiyor. Bizim evimiz dubleks. Üst katı ısıtmam için bunu yapmam gerekiyor. Yani o zamanlar termostatik vanaya dönüyorum. Yani eviniz küçükse, böyle ısınma problemi yoksa alabilirsiniz. Veya ben dışarı çıkıyorum balkona sürekli, bununla uğraşmak istemiyorum. E, kombinin ayarlarını içeriden kontrol etmek istiyorum diyorsanız da alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. E, artık fikir sizin.